WhatsApp'ta paylaştığınız durum güncellemelerinde artık kişilerden bahsedebiliyorsunuz. Bahsettiğiniz kişiler aynı durum güncellemesini tekrar kendi kitlesiyle paylaşabiliyor. Peki paylaşılan durum güncellemesinde nasıl bir kişiden bahsederim? Hemen geliyorum şöyle.
Durum sıfır kişi bir alıcı seçildi durum sıfır durum güncellemesine gizli bahsetmeler ekleyin düğme.
Durum güncellemesine gizli bahsetmeler ekle. Buraya tıklıyorum.
WhatsApp. Geri düğme. Bak dört yüz altmış sıfır kişi.
Burada kişi arama yeri var.
Ara düğme.
Buraya kendi adımı yazıyorum.
M. O. D. S. Ö.
Yani diğer numaramı şöyle
M. otuz sonuç ön. E. Öne. L. Ömer. Durum güncel beş sonuç bulundu. Son sohbetler. Ömer Göktaş mobil müsait. Seçildi.
seçtim.
Geri düğme. Kaydet düğme. Geri seçildi.
Kaydet diyorum.
Çiz düğme. Metin ekle. Emoji ve şekil kırk ve döndür düğme. Geri düğme. Gönder düğme.
Gönder diyorum.
Durum güncellemesi gönderiliyor. Ömer Göktaş. WhatsApp Business. Şimdi durum güncellemesinde gizli olarak sizden bahsedildi.
Evet, bakın bildirim geldi.
Uygulama simgesi. Emoji düğme. Ömer Göktaş kişisinin durumu öğrendim.
Durumu açtığım anda hızlıca sol fiske yaparak
WhatsApp Business. Diğer seçenekler gizli olarak bas. Ömer Göktaş. Ömer Göktaş düğme. Yukarı git düğme. Yeniden paylaş düğmesi düğme.
yeniden paylaş dediğim anda
Yükleniyor. Medya ön izlemesi. Çiz düğme. Metin ekle. Emoji ve şekil kırk ve döndür düğme. Geri düğme. Gönder düğme. Gönder durum güncellemesi gönderiliyor.
durum güncellemesini ben de paylaşmış oldum.
Mesaj metin alanı.